Tofaş'ın 5500 kronik arızasından bir tanesi de fışkiye motoru. Bakın bu motor çok kısa sürede bozuluyor çünkü içine su giriyor. Bu tasarım yanlış. Sinirden parçalayıp attım. Şöyle şurada L şeklinde duruyor. Ben de burayı iptal edip bu bidonu biraz modifiye ettim. Ve şu şekilde Renault 12'nin daldırma su motorunu aldım. Bu daha kullanışlı oluyor. Çünkü motora su değmiyor. Bunu da modifiye edeceğiz. Daha doğrusu ettim. Bakın şuraya bir, burası biraz kalın. Buraya hortumu ittire ittire geçirdim. Şurası da Tofaş'ın farklı. Bakın bunu da eğdim. Şu şekilde. Çünkü Tofaş'ın fişi bakın bu şekilde. Bu tam oturdu. Burası artı. Eksiği de gördüğünüz gibi dikey şekilde şöyle yamulttum. Kullanışlı olacak diye tahmin ediyorum. Fakat bu bidonun yeri mesela şurası iken şöyle şeyi buraya koyarsak kaputa çarpacak. O yüzden bunu şöyle aşağıya indirdiğimde tam oturuyor. Hatta şöyle göstermeye çalışayım. Şuraya da bir lastik çektim. Çünkü burası biraz daha geniş Renault'un. Ama bu şekilde böyle oturabiliyor. Bakın şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi buraya sıfır geliyor. Zaten burası filtre. Buraya kaput çarpmayacak. Tam akünün hizasında. Bu şekilde şuraya orijinal yerine cırtlayacağım. Zaten muayenede orijinal mi değil mi diye bakmıyorlar. Çalışıp çalışmadığına bakıyor. O yüzden <laughs> uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Çünkü motora su değmiyor. Bu şekilde sorunu çözmeyi planlıyorum. Size de tavsiye ederim. Renault kullanmıştım daha önce. Renault 12. Bu motor çok az bozulur. Yani 5 yıl, 6 yıl, 10 yıla kadar gidebilir. Çünkü bakın motor dışarıda kaldığı için motora su değmiyor. Buraya kadar su koysak bile bir sorun teşkil etmeyecek. Şimdi bunu bir monte edeyim, onu da göstereyim. Hatta örneğin şu hortum, şu kırmızı hortum buraya girmedi. O yüzden şöyle elimde fıskiye hortumu vardı. Bu 5 milim. Bunu bunun içine geçirdim. Bu da bunun içine geçecek. Böylece hem orijinalliği bozmamış olacağız hem de uzun ömürlü bir sistem yapmış olacağız.
İsterseniz garanti almak için şuraya, şu dibe bir damla Japon damlatabilirsiniz ama ben söküp takma amaçlı olduğu için onu yapmayacağım. Bu da buraya giriyor zaten. Şu şekilde. Söküp takmalı olmasını istiyorum. Tabi bir de içinden su geçtiği zaman basınç artacağı için bakalım bu bırakacak mı bırakmayacak mı onu görelim. Şimdi ben bunun montajını bir yapayım. Mecburen tek başımayım. Önce bir montajını yapayım. Zaten mantığını anlamışsınızdır. Orijinal yeri burası. Bakın şurada da orijinal pimleri var şu şekilde ama bunları takamayacağız. Burayı cırtlayacağız. Burası sağlam duruyor. Yani şu gaz borusunu da buradan geçiren arkadaşa selam yollayalım. Şuradan neden böyle geçirmedi? Hatta biraz daha detay vereyim. Bakın isterseniz bu biraz aşağıda kaldığı için şunu şuraya da şu şekilde cırtlayabilirsiniz. O da olur. Çünkü bakın şu çıkıntı şuradaki kablolara oturuyor. Bunda sıkıntı olacağını sanmıyorum. İsterseniz akünün bakın şurada deliği var. Buraya da cırtlayabilirsiniz. Şunun etrafından bir cırt dönüp bu şekilde buraya oturacak. Şuraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada egzoz var. Buradaki sıcaklık 500 derece. Yani bunu iyi sabitlemezseniz yolda giderken bu böyle şuraya temas etme ihtimali var. Bunları da düşünmeniz gerekiyor. Yani bir mühendislik, küçük çapta bir mühendislik diyelim. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi ben bunları bir monte edeyim. Bir de su koyayım, göstereyim size. Montajını da yaptım. Bakın buraya iki tane cırt attım. Çünkü bu su bidonu bir 5 litreye yakın alıyor. Şöyle bayağı ağır olduğu için burası taşıyacak. Bir de şu alttan bakın şöyle şurada da bir bağlama yeri vardı. Şu şekilde akünün kablosuna bağladım. Marş kablosu gayet iyi durumda. Yani buraya ağırlık vermiyor. Sadece sallanmayı önleyecek. Şu şekilde bakın. Orijinal girişlerini de bozmadım. Şuradan da şu şekilde birleştirme yaptım. Hatta şöyle çıkartıp şöyle taktığımda bunu hortumu buradan geçirdim ki çünkü şu bağlantı yerleri ağırlık yapmasın su geldiğinde burası yer çekimiyle beraber portabilir. Şöyle koyuyoruz. Zaten herhangi bir engel yok. Kaputumuz da kapanıyor. Şu şekilde orijinal fişimizi de takıyoruz. Şöyle istediğimiz gibi de çevirebiliriz.
Biraz gergin kalıyor ama onda bir sorun olacağını sanmıyorum. Zaten suya temas etmesi yeterli. Bu böyle de dursa bile olur. Bakalım, aşağıdan temas ediyor. Şimdi geçip bir fışkırtalım bakayım. Tabii tüpü kapatıyoruz. Kontağımızı açtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde su atıyor. Bu şekilde sorunu çözmüş olduk. Yani su cam yıkama fıskiyesi çalışmazsa muayeneden geçirmiyor. Eski motorla bir kere denk gelmiştim herhalde. Oradan geçirmemişti. Hemen gidip taktırıp geldik. O yüzden bu şekilde bir şeyler uydurmak istedim. Bakın bu gevşek duruyor. İsterseniz Renault 12'nin orijinal bidonunu da alıp buraya uydurabilirsiniz. Ben uğraşmak istemedim. Direkt bu şekilde taktım. Aklıma bir şey gelirse buna tekrar bir şeyler yapabilirim. Ama sonuçta orijinalliği bozmadık. Buraları kesmedik, biçmedik. Şu hortumu bile orijinal benim arabanın. Bakın şu fiş bile orijinal. Şöyle şunu biraz büküp bu şekilde Tofaş'ın orijinaline uydurdum. Dediğim gibi muayenede bunun orijinal olup olmadığına bakmaz adam. Kazaya sebebiyet verecek şeylerin işlevselliğine bakar. Yani yağmurlu bir havada yolda giderken öndeki aracın sprey etkisiyle camınız çamur olur. Bunu durup sürekli uzun yolda durup camı silemeyeceğimize göre bu şekilde cam fıskiyesinin size faydası vardır. Yani illaki muayene için değil, size faydası vardır. O yüzden bunun işlevsel olması gerek. Ben bu konularda hassasım. O yüzden parçaların sorunsuz çalışıyor olması gerek benim için. Yani buna bir şeyler, bir çözüm bulunabilir. Şu şekilde duruyor. Kablo da rahat zaten. Böyle de kalsa hiçbir şey olmaz aslında. Gerekirse şuraya bir sünger koyup kaputun buraya temas etmesini sağlayabilirsiniz eğer istiyorsanız. O da bir çözümdür. Buraya baskı yapıp burayı tutacaktır. Şu an gayet sağlam oldu. Yani yolda sallansa bile egzoza çarpmayacaktır. İsterseniz şunun etrafından bir cırt dönüp şu gösterdiğim akünün delik olan yerine bağlayabilirsiniz. Bu da bir çözümdür. Anlatacaklarım bu şekilde. Atladığım bir şey varsa yorumlarda tartışabiliriz, yardımcı olurum. Dediğim gibi Renault'un bu motoru gayet kullanışlı, uzun ömürlü olacaktır. Size de tavsiye ederim. Tekrar görüşmek üzere.